Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir videoya başlıyoruz. Bir önceki videomuzda aha şu kümesten açmıştık. Aha böyle yağmur yağmıştı, her yer sulardı. Bizim kuşlar banyo ederken kaçak geldi, yakaladık. Bir önceki videoda izleyebilirsiniz. Şimdi de aha da kaçak galiba. Bizim mi lan bu? Geçen yakaladım mı acaba? O burada mı? Şu benziyor ama o değil. Onu Ali uçurmuş mu, alıştırmış mı? Ona benziyor. Evet, inşallah kaçaktır diyecektim ama nereye gitti? Ha burada. O burada mı ya? Bir tane sazlı yakalamıştım. O herhalde. Ali uçurmuş. O yamyamın tekiydi. Onu niye çabuk uçurmuş? İyi, bunlar nefesi açılmış uçuyorlar. Aha da bir kuş attı. Bir baskaya benziyor. Hemen zoomlayalım. Mı yoksa dur bakayım arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim. İşte burada. Miro baskaya benziyor ya. Vallahi kuş güzele benziyor arkadaşlar. Zoom'un ayarını kısmışım. Bu kadar gösteriyor. Zoom'u yapıp dönüş kalktı. Dedim zoom'u genişleteyim ama kalktı ama fena değildi. Güzel bir Miro baskaydı sanırım. Keşke bize gelse. Arkadaşlar bir tane kaçak geldi. Ben kamera açana kadar önce çatıya sonra buraya kondu. Şu yeni başlayan arkadaşın da olabilir. Ali verir onunsa. Bakıyorum onu göremiyorum ama. Lan. Aç herhalde. Bak kelebek. Hop. Muhtemelen onun kuşu. Evet, o kuş uçuruyor. Yakalayayım mı seni? Seni küpleyeyim mi? Seni küpleyeyim mi? Rahat bırak. Rahat bırak.
Evet arkadaş kuşlarını uçuruyor. Uçursam gider mi ya? Yeme vurmadan kovayım ben bunu. İçeriye <laughs> bakıyor girecek. Dur bakayım kalkıp gidecek mi? Bu arada benim kuşlar daha gelmedi. Onları bekliyorum vallahi ayakta dura dura. Şimdi kovayım mı kovmayayım mı? Canlı yayın olaydı söylerdiniz. Şeyle iki sonlu video çekelim. Birinde yakalayalım, birinde kovalım. <laughs> Evet, ilk yakalama videosunu çekelim, sonra kovma videosunu çekelim. Diyecektim. O kararını verdi. Kendisi kalktı gidiyor. Veya gitmiyor. Anda gidiyor. Kaçaksa da dur bakalım izleyelim. Kuş göstermeyelim. O arkadaşa giderse demek ki doğru yapmışız. Evet, onun kuşu. İsmini unuttum ya. Aliler söyledi de. Neyse hadi bakayım. Selamlar sevgiler. İşte bu kadar. Bak küpçü müyüz biz arkadaş? Hayret bir şey ya. Bizi başkasıyla karıştırmayın ya.
İnecek gibi değil. Gitti, direkt gitti.
Arkadaşlar bir tane kaçak dolanıyor.
Direkt gitti ya.
Aa dönüyor. Dönecek dönecek. Ne o?
Kelebek oldu.
Kelebek mi? Arap ama.
Kelebek de ne kelebek? Arap kelebek oldu. Ay süper benim oraya koy.
Ulan adama bak. Adam yokken kaçak iniyor ya. Demin geldi kamerayı açana kadar geri gitti. Gelsene arkadaşım, ne duruyorsun orada? Kendime bir yüksek tripod alayım. <laughs> Harbiden ha, tripodu alayım. Şuraya koyayım. Kendi kendimi çekeyim. Kalktı tekrar geliyor. Tekrar gidiyor. Bizde dalga geçiyor. Karabayır'dan kuş gösterdiler. Oraya doğru gitti.
He?
Şu kuş uçuyor ya aşağıda çukurda. Oraya doğru gitti. Olmaz böyle şey. Belki de oranın kuşudur.
Arkadaşlar kaçak geldi. Biz burada Ali ile konuşurken geldi. Biz de sessiz sakin hiç kımıldamadık konsun diye geldi. Ali Bey, o yemde Ali öyle bir atmışsın ki. İnşallah görür gelir.
Öbür kuşların yemini
Güzel kuşa benziyor ama.
güzel.
Serkan'ın kuşlarına benziyor dedin ama bakalım doğru mu?
Serkan'ın kuşu olabilir.
Marka takıyor mu?
Tabi. Marka var ayağında.
Subaşı mıydı?
Ya klips takar.
Soy ismi neydi onun?
Subaşı.
Doğru hatırlıyorum değil mi? Evet, Serkan'a da selamlar, sevgiler. Evet, kaçağımız güzel bir Arap kelebek. Yerde yemimiz bol. Bakalım akşam kaçağımız olacak ve bize ikinci video çıkacak mı?
Mısır yok ki, mısır olsaydı atardı.
Vallahi çok dolandı geldi ama görünüyor mu? Kalksam mı ayağa?
Kalkma, kalkar.
Ben kalkarsam o da mı kalkar? Saygısından mı kalkar?
Çok saygılı kuş.
<laughs> Aha, o içeri girecekti neredeyse. Oo, Ali hakikaten güzel kuşmuş ha. Maşallah.
Aynı yapı Serkan'ın kuşlarının yapısı.
Bakalım doğru çıkacak mı?
Oradan şey yaptım yani.
Arkadaşlar vallahi maşallah kuş güzel. Tipi mipi yerinde. Boy poz. Fizik o biçim. Bu kadar methiyeden sonra inersin inşallah.
Lan bu kümese mi bakıyor kuş ya?
Senin eski kuşlardan olmasın.
Yok, benim kuşlar.
Ama mavi kart şeyi var.
Benim kuşlardan olsa bile kesin Serkan'ın verdiği kuştur. Bende böyle Arap yok.
Oo. Büyük kümeste şey ürkek ama ha.
O inerse o şimdi şey yapar. Kendine gelir.
Evet, biz sakin sakin duracağız. Belki de YouTube tarihinin en sakin kaçak yakalama videosunu çekmek üzereyiz.
Bir tane de baskı dolanıyor oralarda.
O demin demin dolanıyor ya. Mekik dokuyor orada. Harbiden o kümese bakıyor. Ben anahtar aldım üstünden. Almışım. Gerçi kalkarsak o gider oradan. Aç.
O inecek aşağı. Bak, sakinliği kovalıyor şimdi.
Yeşil bir marka var.
Gez gez.
O yamyam değil mi? <laughs> Onun adı yamyam olsun. Evet.
Bu Celo bugün kaçaklara bak. Bir tanesi de gidiyor bak orada.
Ne gördüm onu ya. Akşam millet hava serinleyince kuş uçurdular herhalde.
Ya dün işten bir çıktım. Bir hava üflüyor sımsıcak.
Aynen, herkes öyle değil. Ben de aynısını yaptım. Nefesim kesildi. Dedim bu ne ya dedim.
Bugün çıktım yağmur var.
Gece yağdı.
Sabaha karşı yağmıştır. Gece yağmadı.
Tamam işte bir baktım rüzgar sesi geliyor falan.
Bugün hiç yatamadım.
İsmini okuyalım bakalım ne yazıyor.
Oğlum gel aşağıda yem var işte. Yoksa yapozlar yarın.
Sen yine de 60 gibi yap da görsün.
Yarın yapozlar bayram edecek.
Tamam, yemin kralını buldu.
Helal yemi görünce nasıl dayanamadı gördün mü?
Helal yemi. Değil mi? Helal olsun dayı baba.
Helal yemi nasıl yiyor görüyor musun? Bir de diyorlar ki kuşlar kara buğday yemiyor.
Ha.
Helal olsun bak nasıl yiyor.
Hiç. Yavaş. Ben şöyle geriye doğru gideyim abi, çekeyim diye. Oğlum etrafında kuş yok lan. Biz kuşu yakalayacak diye bekliyoruz, adam kümese giriyor. Ha, su çıkarıyor.
Suları bitmiş.
Lan kuşu yakala da suyunu sonra alırsın. Kuşu kümese sok bence, hiç artistlik yapma. Ha, pantersin mantersin ama kuş güzel. Hop girdi içeri. İşte bu sayın seyirciler. Evet. Akşamın ikinci kaçağı çok güzel bir Arap oldu. Yaldır yaldır yanıyor.
Bakalım nasıl bir şey. Güzel bir erkek Arap kelebek.
Okuma. Serkan değilse okuma. <laughs> Plastik herhalde o kepçe. İsim yok.
Bir şey yazıyor mu?
Işığa tut, oku. Okuyabiliyorsun da okuma, boş ver. Kuş güzel, kükreyek ya. Deminkini uçurduk, bunu kükreyelim bari. De ben bayağı bir video çektim. Bunları kısacağım arkadaşlar. Birçoğunu görmeyeceksiniz. Çok uzun sıkıcı olmasın.
Kasırga.
Kasırga.
Kesin Serkan'ın.
He, o mu yazıyor öyle?
Serkan'ın bir de kasırga şeyi var.
Telefon numarası yazmamış mı?
Serkan'ın numarası var.
Ali kuşu tanıdı. Arayacağım şimdi.
%100 böyle kuş başka Serkan'dan başka kimse uçurmuyor ya.
Kelime su düştü. Kaçırma da kuşu.
Niye çıkmıyor şimdi?
Ne çıkmıyor?
Burada Fes'ten niye çıkmıyor?
Ben bir şey yapmadım. Daha bir şey yapmadım ki. Ali Bey Facebook'unu silecekmiş. Bıkmış artık Facebook'a takılmaktan. Biz onu ayarlarken zaten kaçak geldi, yarı kaldı. Yarı ne la? Yarım. Çekeyim mi konuşmayı?
Adamı çıkaramam.
Aa oğlum nasıl en iyi arkadaşım diyorsun, 2 saattir numarasını bulamıyorsun.
Aynısı bir tane daha var ya bende Serkan'ın kuşu. Aynısı ya, tıpatıp aynısı.
Selamünaleyküm. Serkan kuş kaçırmışsın. Kasırga markalı. Tamam o bende şimdi.
Kuşun elimizde.
2 dakika önce yakaladım. Ha, yeşil marka kasırga yazıyor. Ya biraz zayıflamış gibi ne bileyim ben. Kuş güzel, şey zaten ya. Bak videoyu izle bak, sete kondu Cellam'la biz burada oturuyorduk dedim. Bu kuş dedim kesin Serkan'ın kuşu. Hadi be.
Ne?
He.
Ne zaman kaçırmış?
Bir hafta önce kaybolmuş yani.
Aa! Arkadaşlar bir hafta önce kaçmış.
Tamam Serkan, ben akşam nasıl yaparız bunu?
Yeni yakaladım.
Heh. Kutu bir tane büyük kutu var ama.
Vay arkadaşlar görüyorsunuz bak bir haftadır helal helal mal böyle işte bak bir haftadır kayıp kuş biz yakaladık ve Ali'nin yakın arkadaşı Serkan arkadaşımızın
Heh, gelirken tamam. Tamam ben de kutu var şimdi. Büyük var, sen gerekirse bir tane küçük var, değiştirirsin.
kuşu sahibine vereceğiz.
Tamam tamam hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Ali Bey hemen <laughs> koliliyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.